Arkadaşlar merhaba. Balaban 136'ya 82 parselin gidiş videosu. Balaban'ın girişinden girdik. Şimdi karşımıza yol 3'e ayrılacak. Atatürk heykeli ve sağ tarafa göle giden yol. Ve sol tarafta bir bakkal var. Hemen bu bakkalın buradan sola dönüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Buradan sağ tarafa doğru yol ikiye ayrılıyor. Buradan Balaban Camii'nin önünden geçeceğiz. Buradan da yolun sağ tarafından takip ediyoruz. Tekrar ikiye ayrılıyor yol. Sol taraftan devam. Buradan da Harmanlar Caddesi'ne geçiş yapıyoruz sağ tarafa dönerek. Burada elektrik, su, doğalgaz hatları, bütün hatlar mevcuttur. Köy içi imarlıdır. Burası resmi Tapu Kadastro'da Harmanlar Caddesi, yani resmi caddedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elektrik hatlarını falan görüyorsunuz. Sağlı sollu yapılar mevcut. Bu şekilde duvarınızı çevirebilirsiniz. Çitinizi yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen burada bir telefon vericisi var. Bizim arsamız onun hemen alt tarafında. Bu şekilde çiftimizi çevirip konteyner, bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Hemen biz bu sokaktan sol tarafa doğru dönüyoruz. Çitin bitiminden. Bu şekilde duvarını çeviren arkadaşlar da var. Telefon vericisinin hemen sol tarafından devam. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bizim arazimiz de şurası. Şu alan, şimdi drone resimlerini çekeceğiz. Gölü görüyorsunuz. 136 ada 82 parsel arkadaşlar. Arazimiz böyle tepe konumdadır. Alt taraftaki arazileri görüyorsunuz. Sağ tarafımızda ileride göl var. Karşısı güzel bir orman manzarası. Hemen parselimize şimdi drone resimlerini çekeceğiz. Şuradan yolu gelecek. Kısmı şuraya kadar geliyor. Şuradaki çalılıkları kaldıracağız. Bu şekilde şu alandan, hatta buradan bir kişi daha çevirmiş. Biz de bu alandan, istediğimiz alandan vereceğiz müşterimize. 147 metrekare şu an için. Başka metrekareler de gelecek arkadaşlar. Yerimiz güzel. Karşısı orman manzarası. Esen bir yer. Alıcısına hayırlı olsun şimdiden.